Bir bakarsın şimdi Berat Gecesi'ne bir tane Şampiyonlar Ligi maçı koyarlar, bilmem ne koyarlar. Mevla o gece yok mu isteyen vereyim diyor, bu gol diyor. Sabaha kadar gol desen faydası var mı? Yok. Bir Allah Celle Celaluhu demen, hani diyor ya, bu dünyaya gönül vermek hebadır, hebadır, hebadır diyor ya. Aşıklarız, amacımız Mevla'dır, Mevla'dır. Ne güzel söylüyor değil mi? Aziz Mahmut Hüdayi Camii'nde de bu zikirleri bazen yapıyorlar. Müsait olursanız bazen pazar günleri gidin yani. Pazar sabahları. Allah Allah demek ruha gıdadır, gıdadır, gıdadır. İsmin hürmetine affet Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Gol diyerek olmuyor. Allah Celle Celaluhu. Lütfen şu Beraat Gecesi'ni boş geçmeyin. Allah rızası için. Sizi sevdiğim için yalvarıyorum size. Bırakın bu boş işleri. Yahudiler bu boş işleri bırakmışlar. Adamlar tamamıyla davalarına kilitlenmişler. Gazze'yi, Mescid-i Aksa'yı Yahudilere almaya çalışıyorlar. Ama Allah aldırtmıyor. Aldırtmıyor. Niye? Bir avuç Gazze'li insan asla namazı terk etmiyor. O bombaların altında dahi cemaatle namaz kılmayı terk etmiyor. Allah'a inancı terk etmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inancı terk etmiyor. Rusya yıllarca Çeçenistan'ı bitirmeye çalıştı, boğazında kaldı. Amerika Irak'ı bitirmeye çalıştı, boğazında kaldı. Mevla oyunları bozuyor. Kulluğunu yap, ben oyunları bozayım diyor.